O kahramanı bulmadan dönmeye niyetim yok.
I don't think that I'll be fine every time I try. Just want to.
Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Karşımızda Yorick var. Bu maç Horttan Pençesi tercih ettim. Şöyle zaten şu anda görüyorsunuz ürünleri. Yorick matchup'ında ne yapmamız gerekiyor? Hemen ondan bahsedeceğim. Adamın bir şeyleri çıkarabilmek için, yani yer altından minyonlarını çıkarabilmek için sürekli minyonlara vurması lazım.
Dövüşmeyi seviyorsun demek.
Ve minyonlardan son vuruş atması gerekiyor.
O zaman
Bakın şimdi attı ve şurada bir iz çıktı. Bu izi yaptırmamaya çalışacağız. Eğer bunu yapacaksa bunun bedelini ödemeli. Şimdi adam buna Q'yu atıyor ya. Bu adam buraya Q atarken, son vuruşu yaparken kafasına Q ile vurun.
bıraksan şuracık.
Bakın aynen şu şekilde ve sonrasında kalkanınızı indirirseniz, sonradan eğer ki adam minyonlarını çıkarırsa en azından şöyle hasarı dengelersiniz. Ayrıyeten adam şöyle bir şey yapabilir. Yerden minyonlarını çıkartır ve hemen sonrasında hangi skill olduğunu bilmiyorum ama uzaktan attığı bir skill var.
Bari.
Onu atıyor ve bütün minyonları üstünüze zıplıyor bildiğiniz gibi. Poppy'nin W'su sadece karakterlerin atılmalarını değil, patlangaçlardan atılan kişileri ve herhangi bir atlayan bir şey varsa onları da counterlar arkadaşlar. Bu arada kötü attık.
Ezilmemişti.
Kalkanı minyonlarını atsak tek atacak. Bunu unutmayın. Şimdi buna son vuruş atmasın diye biraz daha gittik. Ayrıyeten bir püf nokta daha var. Onu da hemen açıklayayım.
Demirden korkmaz, taşır.
Bildiğiniz gibi Yorick size kapan atabiliyor ve kapandayken kapana iki tane vurmazsanız bir süre sonra kapan gidiyor ama onun öncesinde bayağı bir hasar yersiniz. Şöyle bana vurmasını sağladım farmı kaçırsın diye ama yine de kaçırmadı. Kapanı açtığı zaman biz de minyonlara veya kendisine E atarak kapandan kendimizi kurtarıyoruz. Böylelikle hiçbir skilliyle bize bir avantaj sağlayamıyor. Bunların hepsini dört dörtlük yaparsanız, odaklanırsanız eğer, Yorick'in size karşı kazanma ihtimali çok çok düşüktür. Haberiniz olsun. Ben bay oyun başlarında biraz afallamış olabilirim. Çünkü videoyu anlatarak oynuyorum oyunu. Şimdi biraz daha püf noktaları anlattığım için daha detaylı bir şekilde siz de gameplay'i göreceksiniz. Bakın açtı bunu. Şimdi skillini atacak. Dodge'lamaya çalışın tabi. Kapanı açtı. O onu da kaçırdı. Çok kötü oynadı. Şöyle onu kule altından çıkaracağım. Çok kötü oldu bu. Q'muzu beklemek zorundayız.
Hatta bizim adam gelmiş. Ben oynarım buraya bir flash attıktan sonra. Bizi kurtarabilir misin? Bizi kurtar be. Kurtaramadı. Denedik. Denemek zorundaydık. En azından takası aldık mı? Takası da alamadık. Evet. Biraz jungle'ımız kötü oynadı burayı. Biz elimizden geleni yaptık. Aslında sonrasında gidip Yori'yi de kesebilirdim ama jungle'ıma güvendim. Çok fazla minyon varken savaşmayın. Normalde bu lane'i, yani bu matchup'ı iyi oynarsanız kazanabilirsiniz. Ama az önce bir şanssızlık yaşadık. Çok fazla minyon varken savaşmayın dememin sebebi ise, eğer ki çok fazla minyon varsa ve üstünüze doğru lane pushlanıyorsa ve orada ölürseniz geçmiş olsun, iki level diff'i yediniz demektir bu. Onun için biraz daha dikkatli oynayın, risk almamaya çalışın. Adam gelirken direkt şöyle vurmak istiyorum kalkanım varken. Gördüğünüz gibi direkt açtığı gibi E'yi atıp çıkıyorum kapanından. Biraz daha ilerleyeceğim. Agresif oynamak zorundayım artık. Çünkü bu seferki az önce ben baskıyı çektim bildiğiniz gibi. Geride oynadım. Şimdi o baskıyı çekmesi lazım. Bu kadar minyonum varken atraksiyon yapmaması gerekiyor. Gank yedim yüksek ihtimalle. Çok agresif oynamaya başladı. Gank yemedim mi? Neden böyle oynuyor ki bu? Hmm. Adam <laughs> bayağı kötü oynadı. Ben bir korktum aslında ikinci bir gank'i yedik diye. Zaten buradan geri dönüş yoktu ve minyonlar da bizim aleyhimize olduğu için aslında agresif oynamaya devam ettim. Adamda biraz bir sıkıntı varmış. Bu lane'i ittirebilirsiniz ama ben ittirmemeyi tercih ediyorum. Neden ittirmemeyi tercih ediyorum? Çünkü araba wave'i varsa şurada gördüğünüz gibi minyon pardon kule şu öndeki minyondan bir tanesini öldürdükten sonra araba minyonu kule menzilinin içindeyse direkt arama minyonuna döner. E peki bu ne anlama geliyor? Bu da şu anlama geliyor. Araba minyonu kuleden dokuz veya sekiz hit yiyordu galiba. Tam hatırlayamıyorum. Öyle bir şey yiyordu ve bu süre adama zaman kazandırıyor. Ve diğer minyonlar ölmüyor. Sadece büyük minyon wave'ini pardon minyonunu kaçırmış oluyor. Böyle olduğu zaman da adama karşı bir level üstünlüğü kuramamış oluyorsunuz. Oyunun gidişatı bayağı bir kötü. Oyun tamamen bize bakıyor. Elimden geleni yapacağım ama matchup bilgisini çekiyorum ve çok da fazla zamanım olmuyor açıkçası. Okul falan derken maalesef çok uğraşamıyorum videolara.
Şöyle bir Poppy'den de bilgi vermek istiyorum. Kalkanınız yoldayken ve pırıltı attıysanız şöyle bunu dodge'ladık. Gördüğünüz gibi her şeyini <laughs> dodge'ladık yani iki skill'le. En son ne dediğimi unuttum. Bayağı bir fight çıktı çünkü az önce. Şuna Q atacakken direkt karşı hasarımızı buluyoruz. Şu anda minyona E atıp adama doğru atlayabilirim. Tabii ki açılırsa. Volibear mid'de göründü. Agresif oynayabiliriz. Oradan direkt bize de kayabilir. Mid gözükmüyor ama. Normalde bu şartlarda E'yi atıp direkt hasar vurabilirsiniz ama E'den sonrasında adam size bir kapan açarsa direkt ölüyorsunuz veya flash'ınız gidiyor. Onun için buna kule altı yapmamaya özen gösterin. Öldürmeyecekseniz girmeyin adam kule altında. Şu anda ben o kıvama getirdim adamı. Şöyle bir hata da yaptı. Ignite'ımı atmak istemedim. Bir an flash atacak diye korktum. Bütün minyonları durup birleştiriyorum ve hepsi bir anda bir minyona vurmaya başladı. Böylelikle bütün minyonlar dağılmışken daha hızlı lane pushlayabiliyoruz. Kartopu etkisini yakaladım. Kartopu etkisini yakaladıktan sonra Poppy'de bir tane safir kristal veyahut Tanrıçanın gözyaşı alabilirsiniz. Bu size koridoru pushlayıp adama daha fazla hasar vurabilmenizi veya daha hızlı push atabilmenizi sağlayacak. Az önce yaptığımız hareket de zaten minyonların çokluğundan kimin daha avantajlı çıktığını görebilirsiniz. Ufak bir hareket ama bunu yaparsanız siz, sizi çok daha hızlı öne geçirecektir. Şu anda adam minyonlara bile yaklaşamıyor ki yaptığı da çok mantıklı çünkü takımı önde ve kendini riske atmak istemiyor. Beni kastırmak istemiyor yani. Ben burada farma da yatabilirim. Farma yatarsam eğer bu sefer oyunu kaybedeceğiz. Çünkü ben bir kişiden kasabiliyorum. Top lane maalesef ki böyle bir lane. Siz bir kişiye karşı oynarken diğer oyuncular birçok şeyden faydalanabilirler. Orada Q'sunu attığı için böyle bir takas denedim. Q'su yokken Yorick hasar çıkarması biraz zor bir karakter. Onun için Q'su yokken, Q'sunu atmışken kısa takaslar atabilirsiniz veya Sett gibi uzun takaslar atabilen bir karakterseniz direkt devam da edebilirsiniz. Onu siz bulacaksınız. Bir minyon için W'mu atmayacağım. Şöyle çok açıldı. Bir de kalkan atarsam pırı, bir de musibet iksirimi bastım. Musibet iksiri size hasar da kazandırır. Belirli bir süreliğine en azından. Adama ultisini açtırdık. Bir fake attık. Kemik zırhı var mı? Yok. Şöyle bir vuracağım. Bir minyonlarını tutacağım. Şöyle minyonuna E atıp çıkacağım. Ve kestik adamı. Şu anlık hasarı hiçbir oyuncu tahmin edemiyor arkadaşlar. Bu anlık hasarı çok seviyorum. Ölmedi mi? Nasıl ölmedi ya?
O kadar emindim ki öleceğine. Vallahi çok emindim. Nasıl ölmediğini anlamadım. Level mı aldı ondan da emin değilim. T P'si var mı? Umarım T P'si yoktur. T P'si de varmış. Nasıl ölmedi ya? Gerçekten çok emindim öleceğine. Şöyle Xin Zhao bize bir gank deniyor. Ben de sıkıştıracağım buradan. Yorick has deneyecek mi? Deniyor. Eğer ki bizim adam ölmezse yetiştim. Çok iyi, çok iyi. Aslında adamın yaptığı bayağı bir iyi oldu. Adamı base'e yollayacak ve aldığı şu, şuradaki iki plate'i takaslayabileceğiz. Eğer kalırsa zaten adamı keseceğim. Bu benim daha da işime gelecek. Bir şu Yorick'in hanımına vurmak istiyorum. Şunu kesebilirsek çok iyi olur. Tamam, adam trolledi ve öldü. Bu sefer kurtuluşun yok kanka ya. Evet, şu anda artık kurtuluşun yok. Burada bir tot şeyler geliyor. S S'ler geliyor. Ben Volibear'a deneyeceğim bu arada. Attın mı yeni? Şimdi attı, bunu alırsam okey. Şöyle bir stun'ı da koyduk. Hadi lütfen be. İyi oynadık burayı. Tüh be. Hayır hayır. Tamam. Hadi can. Çok güzel. Burayı iyi oynadık. Biraz atak speed'i ben yanlış attım ama okey yani. Hep onların şansına gülmeyecek. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Lütfen bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Veyahut da bir yorum da çok iyi olur. Yorumun hatta eleştirel olması benim çok daha işime gelir. Çünkü kendimi biraz daha geliştirmek istiyorum. Ve hangi yerlerde kusurum olduğunu bana söylerseniz eğer çok daha kaliteli videolar çıkarabilirim. Sizden ricam bir yorum ve bir like atmanız. Şurada Voli'yi yakaladık. Ulti ile direkt kaçabilir. Dediğim patlangaç olayını da göstermiş oldum. Şöyle bir tuttuk adamı. Ulti ile ultimiz yokmuş be. <laughs> Ultim var sanıyorum. Şuradan Fizz'e doğru yürüyeceğim. Hiç büyü direncim yok ama bunu kesmek zorundayım. Şöyle bir kalkan alalım buradan. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ki? Allah Allah. Gel. Şöyle bir gireceğim buna. Ulti, Q ve düz vuruş öldü. Yani kendine çok güvendi. Açıkçası ben de böyle oyunculara çok tilt oluyorum oyunda. Yani tamam <laughs> evet kastım da öyle bir hareket de yapılmaz. Bu saygısızlıktır. Ben şu an bayağı bir kastım. Karşımdaki Yorick'te üç yüz elli gold shutdown olmuş bile. Yani o kadar da adamı ezdik aslında. Şöyle adamı kesip shutdown'ını almak istiyorum. Adamı delirteceğim böyle. Şöyle bir düz vuruş Q tak tak ve öldürdük diye düşünüyorum. Ölmedin mi? Heh. Çok iyi. Adamı öldürdük. altı yüz elli gold geldi oradan. Mis gibi ama oyun bitiyormuş.
Gitmesem biter mi? Evet biter. Base atmak zorundayız. Burada direkt base'e atacağım. Lütfen minyonlar bana dönmesin de. Direkt burada base'e attım. Eğer burada oyunu çevirebilecek hareketi yaparsam oyunu kazandık. Bütün full çıkmak istiyorum. Dişli kama da aldım. Bir burayı fightlayacağım. Çıkmazlarsa tabi. Ah be. Tam zamanında attım. Şuradan yakaladım adamı. Kes şunu reisim. Gel gel gel, bu adam ultisini dağıtmıştır diye düşünüyorum. O kadar fight attılar çünkü. Tamam, öldürdüm. Bunu bekliyordum ve bunu da kestik. Çok iyi. Burada oyunu döndüren hareketi yapmış olabiliriz. Hemen ejder. Hemen. Hemen abi. Hiç vakit kaybetmeden. Bayağı bir üstümüze yükleniyorlar ki doğru olanı yapıyorlar. Çünkü bayağı bir öndeler. Yani takımın on altı kili var ve sekizi bende. Şunu tutmam gerekiyor. Flash'ı da atmam lazım. Orada tutmasaydım girip buraya ulti atacaktı ve kuleyi etkisiz hale getirecek. Sonrasında zaten biliyorsunuz olacakları. Şuradan Fizz'i tutmaya çalışacağım ben. Fizz'i koymuyorum. Bunu kesmeleri lazım artık. Ki güçleri yetmiyor. <laughs> Yani ona rağmen zar zor öldürdük adamı. Mid kulesini verdik mi? Base kulesini bir bakalım. İyi iyi. Veremedik. Ah abi be, hemen nasıl o tepkiyi veriyorsun ki?
Ah, dövüşmeyi seviyorsun demek. O zaman çekicimle tanış.
Şimdi bu adam bir sattı. Bunu öldürürsek eğer. Hadi be. Ulti ile tuttum onu da. Devam etmememiz lazım. Vallahi ben sattım adamı da. Lazım da o satış. Şöyle anlık bir hasar vurduk. Get oha. Oha. Oha yani. <laughs> Çok fazlaydı bu. Yani o kadar birbirimize girmişiz. Adamın daha flash ultisi duruyor. Flash ultisi olmasa kaçıp belki de sonrasında dönüp Caitlyn'i de kesebilirdik. Ancak imkansız oldu o son hareketten sonra. Şöyle ki Yorick burayı bayağı bir abarttı. Ben direkt koşup keseceğim bu adamı. Bir kalkan attık. Bana kapanı aç da böyle gireyim sana. Bizim adam neden bizi bıraktı anlamıyorum. Benim adam bıraktı beni. Kanka niye bıraktın ki beni sen? Yani Yok yok yok. Takım berbat. Gerçekten berbat. Şuradan bunu böyle vurup çıkmam gerekiyor. Ultisi var tabii daha. Yüksek ihtimalle burada oyun bitecek. Yani ben elimden geleni yaptım. Gerçekten yani artısının da artısını yaptım. Ama olmadı. Sağlık olsun. Yani ben zaten video için girdim. Takımın halini görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
ヤナギン、バイバーイ。